Biraz daha açabilir miyiz?
Az siktir.
Oğlum senin bu uzaktan kumandada hangi dalgayı kullanıyorsun? Çok acayip şeyler yapıyor uçak.
Abi ben ince uzun dalga kullanıyorum. Benim dalganın ince uzun olmasının sebebi şu abi. Dokunuyorsun pat diye yirmi beş santim bir anda havalanıyor oğlum.
Oğlum benim dalga kısa kalın. Potansiyeli hiç yolda bırakmaz adam, anladın mı?
Abicim bak şunların üstünden geçelim.
Geçelim.
Elde içki.
Var.
Hallettik. Yanda kız.
Buluruz.
Ece'yi götürdük. Konuşkan.
Yani.
Konuşuruz lan.
Yarım çek attım ben.
Jöleli saç.
Bir dakika ben bir kapıya bakayım.
Sürmeyiz. Bak yanlış yazmışım bunu.
Bir dakika dur, geliyorum.
Jölesiz olacak. Biz zaten sürmüyoruz ki oğlum.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim. İçeri, bu, içeri girme.
Hatırladın değil mi beni?
Ee, apartmanda karşılaşmıştık.
Alt komşunu.
Evet, merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İyi. Ben arada sırada böyle muhallebi yapıyorum sıkılınca.
Ne çok güzel, harika, çok hoş.
Yani tatmak ister misin?
Ee, zahmet ettiniz.
Çünkü ben e, bazen tutturamıyorum.
Yani çok ısrar ediyorsanız tabii bakayım ben bir tadına.
Ediyorum.
En güzel şey. Hmm. Hmm. Sakız da en sevdiğim.
Beğendin mi? Evet.
Çok teşekkürler.
Bir tane daha vereyim mi?
Yani çok olur. Hmm, çok güzelmiş.
Evet.
Ee, evet ama o yok şu anda.
Bir arkadaşın daha var galiba. Öyle mi?
Hast, evet, yok yani. Hı hı. Çok teşekkürler, zahmet ettiniz.
Rica ederim.
Bizi boşuna şey yaparım ben, onu yaparım yani.
Hı hı.
Uğrarım bir süre sonra.
Oldu.
Oldu. Peki görüşmek üzere o zaman.
Oldu. Hoşça kal. Bye.
Hı.
Kim gelmiş lan?
Ne, kapıcının karısı gelmiş.
O ne?
Muhallebi ister misin? Zıt Erenköy.
Ay siktir lan.
Evet, nerede kalmıştık?
Sosyal.
Sensin.
Sen desin. Gülen. Güler miyiz?
Gülerim.
Biz eğlenebiliyor muyuz gece? Biz galiba eğlenemiyoruz oğlum gece bak.
Biraz içersek eğleniriz bence.
Yani o zaman bunu elde içkiyle ortak paydada kesiştirdim.
Bir şey diyeceğim.
Lastik ayakkabı. Biz hep onu giyiyoruz.
Hı hı, giyiyoruz.
Abi sevişen erkeğin demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kuralı var. Ama bir tanesi var ki dans.
O bizde baba yavru.
Çarpı.
Ne yapmayı düşünüyorsun bu konuda? Hı?
Üçgen erkek.
Yakışıklı. Al hadi al, kıyamadım. Zıt.
Siktir. Abicim iki yol var.
Hı.
Bir hoca tutacağız. Ya evde şey yapacağız.
Oğlum hocaya bizim paramız mı yeter ya?
Öğreneceğim. Abi toplu kurslara da rezil oluruz lan.
Abi ben sana söyleyeyim, paramız yok. Hoca tutamayacağımıza göre toplu kursa gireceğiz. Sonuçta bu bir şeyse eğer, medeni cesaretse zaten oradan başlaması gerekiyor bu işin.
İyi o zaman. Sen internette araştırır mısın onu yarın?
Tabii şimdi bile araştırırım.
Şimdi araştıralım o zaman, hemen gidelim o zaman.
E, o zaman ben onu yarın araştırırım.
İşte yarın şimdi bir araştırıp gidelim işte.
Tamam, ben de o.
İyi tamam, hemen bak o zaman.